Selam arkadaşlar. Aracımız 2015 model Ford Ranger. Aracımıza F150 dönüşüm yapmaya çalıştık. Fakat aracımızın modeli 2015 olduğundan dolayı farlarımızın tesisatı bu farlara uyumlu olmadığı için tesisatta değişiklik gerekiyor. Fakat bu değişikliği yaparken aracın BCM modülüne zarar verdik. Bununla ilgili İzmir'de herhangi bir usta bulamadığımız için Konya'da Yalçın Oto Elektrik bu işi sadece başarabileceğini söylüyor. Zarar verdik derken ne oluyor aracımızda? Aracımızın kısa farları çalışmıyor. Yani BCM modülü yanmış. Bununla ilgili arkadaşım bir açar mısın kısa farlarımızı, parklarımızı, her şeyimiz çalışır. Fakat cihaza bağladığımız zaman aracı da 18, 20, 25 tane şeklinde arızalar ortaya çıkıyor. Evet, parklarımız çalışıyor. Parklarımız bu şekilde. Kısa farlarımızı açar mısın?
Kısa farlar çalışmıyor.
Uzunları açar mısın?
Uzunlar şu an açık.
Kontak açmadın galiba. Evet. Yap, selektör yap. Evet. Aracımızın uzun farları çalışıyor. Fakat kısa farlar çalışmıyor. Uzunları açık bırak. Aracımız bu şekilde. Bunu sadece Konya'da Yalçın Oto Elektronik bizim işimizi çözebildi. İzmir'den selamlar. Evet arkadaşlar, az önceki videomuzun devamı. BCM modülü nerede? Öncelikle aracımızın kutup başını söküyoruz. Ardından sürücü kapımızı açtığımız zaman direksiyon altında burada sigorta tablosu diye bildiğimiz BCM modülümüz bu. Yalçın Oto Elektronik'e bunu gönderiyoruz. Güvenli şekilde teslim alacağız. Devamındaki videomuzu çekeceğiz. Selam arkadaşlar. Videomuzun devamı. Aracımızın kısa farları çalışmıyordu. BCM modülü hasar aldığından dolayı. Şimdi Yalçın Oto Elektronik bize BCM modülümüzü tamir edip gönderdi. Arkadaşım kısa farlarımızı açar mısın?
Farklar.
Farklar. Evet, harika. Kısa farlar. Uzunları da görelim. Süper. Tekrar kısalara geçelim. Evet. Konya Yalçın Oto Elektronik'e teşekkürler. Eline koluna sağlık ustacığım. Saygılar, sevgiler İzmir'den.